Bugünkü FIFA Mobil videoma hoş geldiniz. Oyuna dün Perşembe günü yeni grup açıldı, karışık grup. Brehme geldi 107 overall usta olarak. Eğer 475.000 puan harcarsak 109 Luis Figo alıyoruz. O zor. Ya ilk günden beri oynayan alabilir. Atak yönü çok kuvvetli ama defansı çok zayıf. Ama zaten Figo atak da yapıyor. Beceri hareketi 5 yıldız, iki ayağını da en iyi kullanıyor. Canavar gibi <clears throat> kart. Koyun bunu sol kanada. İçinden geçin milletin. Ache ve Bellingham 105 overall. Eriksen bunlar Trişka. Brehme, ben dün karşılaştırdım Brehme'yi. Xabi Alonso daha iyi. Bu sol bek de. Yani sol açık gibi yapmışlar da. Yani çok OP bir kart değil. Rulet biraz açığa sürmeyi bilirseniz işe yarar da. Yani 118, şutu 99, pas 118, gerisi de 115, 119 gidiyor. Ha, Xabi Alonso daha iyi. Ronaldinho ile bakalım. Yani Figo Ronaldinho'dan bir tık daha iyi olmuş. Yani 107 Ronaldinho'da Figo alamayana rahat rahat iş görür. Ya dediğim gibi Xabi Alonso daha iyi abi. Brehme'den. Burada 12.000 puandayım.
3 milyon jeton, sonra da 20 bin 38 50 bin puanı topladık mı bu akşam resette garanti alacağım. 36 bin puandan sonra Xabi Alonso, geri kalan günlerde de 45 bin puan toplayıp Müller'i alacağım. Müller'in de istatistikleri güzel. Yani neredeyse Luis Figo'yla yakın giden bir kart. Daha etkinlik devam eder de yetişirse Pedri almayı düşünüyorum. İşte kış festivalini oynayın. Reklamları izleyerek alın. Ben aldım. Coinlerinizi kapın. Bir de unutmadan lig turu oynayın. Lig turu burada. Bunu da reklam izleyerek alalım. 2 tane. Sesini de kapa verseydin bari, kapasaydık şunu. Bunu alın. Niye alın diyorum? Çünkü ödüllerde 103 overall bir sol kanat var. Kravat Çelçiya diye, Kravat Çeliya diye diyelim bir Gürcü oyuncu var. Çiviça Kravat Çeliya diye. Yani kartın özellikleri bayağı iyi. 7,5 milyon coin ediyor ama oynatılır abi. Overall'ınızı arttırır. Kartın özelliğine yani geni bozar da yapacak bir şey yok. Ben alacağım. Bunu da oynayın. Günde 15 falan lig turu fişi veriyor. Bu bitmeden alabilirim diye düşünüyorum. Her gün oynuyorum lig turunu.
Dünya Kupası etkinliğini oynamaya devam edin. Çünkü Gerd Müller bedava Giroud'un yerine koyulur. Yani Giroud'dan daha iyi stat olarak. Bunlar paralı. Burada cevher satıyormuş parayla. Yani cevher niye alacaksınız? Günlük görevleri de unutmadan yapın. Çünkü her gün 100 puan alıyorsunuz. Bak haftalıktan 500 puana geldim mi 350 yıldız bileti kredisi, 700'e geldim mi yani 7 günü de aldım mı 500 kredi, 850 kredi veriyor. 4 level demek yani yıldız biletine. 200 puanla gidiyor. 4 zaten günlüklerden de 500 5-6 level seviye atlatıyor. Yani 37 seviyeden 40 seviyeye geleceğiz. Daha 21 gün var. Daha da önce alabiliriz. Takımda bu oldu. Şu Beckham'ın yerine o Gürcü oyuncuyu koymayı planlıyorum. İşte bir Rafinha'nın yerine bir oyuncu bulsak. Fernandez'de İlkay değişecek. Müller, Xabi Alonso gelince Giroud da Cruyff da gelecek. Bir 118 119 gen olurum diye düşünüyorum. Bir de karşı atak oynayan büyük ihtimal 120 gen rakip gelecek. Çünkü hep 120 gen geliyor yani. Oynamadığıma pişman ediyor. Şampiyona eşit geldi. Telefon takılmaz inşallah. Yani size söyleyeyim, eğer Şampiyonlar Ligi etkinliğini oynasaydım bedavaya Van der Sar aldı abim ya. İşte şans. Bakıyoruz bizim kadro böyle mütevazı bir kadro. Rakip de eşitmiş aslında. Olivier Giroud uzaklardan roketi yolladı. Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne.
Giroud verdi David Beckham'a. Reis, reis, David Beckham. Bakalım rakibin duvarına çarptı. Giroud attı. Raphinha, Raphinha da. Valla oyunun ilk başlarında ben bayağı frikik atabiliyordum sonradan. Ne olduysa. De Bruyne, Kevin De Bruyne. De Bruyne 30 milyon coin ediyor ama satmıyorum. Kafasına vurma ya, sırtına vurma. Allah'ım ya Rabbim, görüyorsun hacı, görüyorsun yani. Direklerden dönüp duruyor. Kevin De Bruyne. Olivier Giroud. Giroud atıyor ya. Giroud. Ya şu var ya, süre doldulardan bak. Zar zor yendik, yenildik. Ama yendik. Buradan da oyunu kasabiliyorsunuz. Bir daha atayım. Yensek yenilsek fark etmez. Buralardan da yıldız bileti puanı yine aynı rakip. Bir nevi rövanş oluyor. Yani oyunu oynayın. Bu NBA'den daha iyi bence. Geçelim De Bruyne'ye. Cruyff'la Jet Müller'i alınca takım uçar yani. Olivier Giroud yine direkten döndü. İyi diyor, atamazsın. Direkten döndürürüm. Döndür EA, döndür. Direkten döndür. Kevin De Bruyne. Fernandes. Rakip bugün hata yapmıyor. Giroud korkuttun bizi Olivier Giroud. Olivier Giroud. Rakip kaçırmıyor bu sefer ya. De Bruyne. Adam out'a kafa attı ya.
Kaçır kaçır. Ya adam kaçırmadı ya. Heh. Bir pozisyon daha ver be EA be. Attı ya, 12-11 yenildik. Biliyorum. Ah. Bir maç daha atalım bitsin. Yani gördüğünüz gibi şans işi o frikikler. Yine 117 genle oynuyoruz. O rakipte o frikikler var ya, frikikler. 120 can abi. Adam Van Persie gitmiş. Bütün Gareth Bale falan var. Deli 105 overall bunlara. Celit falan var abi adamda. Verdiği pozisyonları görüyorsunuz. En zor abi. En zor pozisyonlar. Abi bir sal be defans be. Sal be. Sal be, sal be. En yavaş oyuncuma geliyor top. İlkay en yavaş.
Ah be, berabere kaldık. Bir maç daha atalım ve bitirelim. Orada gördünüz yani salmadı oyun ya. Orada bir salsa beni. Hadi ya bir 105'ten takım gel ya. Eşitiz. Bir tane adamla yarı şanslı oynadım. Hep bana müthiş fırsat geldi ya. Bakayım 15 dakika. Normal fırsat verme, müthiş fırsat ver. Arda arda zaten 4 müthiş fırsat yakaladınız mı? 2-3 müthiş fırsat. Rakip 115 gen. Bir gen yüksek. David Beckham çakıyor adam abi. Beleş ikon. Kevin De Bruyne. İlkay verdi. Yine De Bruyne. De Bruyne Show. Fernandes. Fernandes topunu tamamlıyor. De Bruyne Giroud'a veriyor. Giroud gelişine voleyi vuruyor. Şimdi Vidic, Alexandro. De Bruyne, Alexandro mükemmel bir ara pas attı. Rafinha gidiyor. Rafinha vuruyor ve gol. Fernandes açıyor ortayı. Kevin De Bruyne'la buluşturuyor. Kevin De Bruyne da diyor atarız baba sen merak etme. İlkay Gündoğan o da atıyor. Ama rakip Gullit'le karşılık veriyor. Olivier Giroud. Olivier Giroud çaprazdan atıyor, mükemmel. Kevin De Bruyne gelişine vuruyor. O da gol. Rakip Messi ile karşılık veriyor. İlkay açarsa aç ortayı yerden. Olivier Giroud'la 13 gol attık toplamda. Rakip de 10 golde kaldı. Ve yeniyoruz. Bugün eşitlerimiz geldi. Buradan da yıldız biletini kasıyorsunuz. Dediğim gibi oynayın oyunu. Daha etkinliğin bitmesine 21 gün var. Kış festivalinde de 11 gün. Yani 3 milyon coin'den 20 milyon coin'e geldim. Coin'leri sakın adı nedir onun? Oyunculara yakmayın. 103, 100, 103, 104 iken yani bekleyin. Bunların fiyatı düşecektir yeni etkinlikle. Şu kahraman serüveninde oynamayı unutmayın. Ben buradan sağ kanat Frederick Ljungberg alacağım. Gördüğünüz gibi iki anahtarı dün aldım. Buradan görevler var. Şuradan 1250 cevhere alıyorsunuz. Buradan oyuncu istiyor. Bu hafta en az iki tane İspanya Ligi oyuncusu istedi. Bu maçı da çok kolay yendim. Overall'ım yüksek olduğu için. Şuradan 85 üstü oyuncu açtırıyor. Bunları da oynayın. Haftada bir yenileniyor. Cevheri nereden kasıyorum diyene de cevap bu abi. FIFA Dünya Kupası etkinliğine girin. Şu bonus ödüllere girin. Açalım bir 10 tane biriktirmişiz. Bakalım ne verecek. Hadi bir 103 overall oyuncu be. Hadi be bir 103 overall. Bir Gareth Bale fast 95 overall. 90 overall. 350k jeton. Cevherle beceri fişi kaldı sadece. Bunu da 90 overall attı abi. Yine oyuncu verdi. Bunlar izlerim. Cevher bak 1500 cevher veriyor. Şu hafta sonu derecesinde 8 tane maç oynayınca da 1000 cevher veriyor. Bir de bu stadyumu geliştirirseniz 12 saatte bir günde 700 cevher alıyorsunuz. Günde 80.000 jeton alıyorsunuz. Ve yüzde ödül puanı. Yani şunu yükselteceğim ben. Gelsin. Hafta sonu derecesi cumartesi geliyor galiba. Yok ya bu bugün geliyormuş. Akşam oynayın. Server 10'da reset alıyor Türkiye saatiyle. Akşam 10'da oynayın. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, kahraman serüveni, FIFA Dünya Kupası etkinliği ve burada yıldız biletini günlükleri alarak ücretsiz bir şekilde oynayıp Cruyff'u ve Beceri oyunlarını FIFA Dünya Kupası'nın ana etkinliğindeki oynayıp Gerd Müller'i almayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın.